Ben şunları arıyordum ama.
Ne arıyorsun? Gel bakayım. Çay getir kullanıcıya. Çay yeni demlendi ha. Şanslı köpek. Kendini şanslı hissediyor musun? Şanslı köpeğe bak ya. Ne arıyorsun sen? Ne bu, İngilizce mi? I am Meli Göm. Bu ne? Ne biçim şeyler arıyorsun? Lan sen. Çakal. Şey mi arıyorsun? Şey isteler. He? Onu mu demek istiyorsun? Bunu mu demek istiyorsun? Bak bir de sekiz yazmış. Ha, onu anla, ben anlamayacağım sen. sekiz. Rakam da yazmış bir de. Al. Gir. Ha Mehmet abi, dolar ne kadar ya? üç lira. Alış mı satış mı? Satış. üç lira. üç lira hocam. üç lira. Hadi öpüyorum. Öpüyorum öpüyorum. Gel bir araya. Çay mı iç? Bak şuradan üçüncü dükkandan dön. Sırtını camiye ver. Orada bir pastane var. Pastanenin oradan dümdüz ilerle yüz metre sonra solda bak. İlk sol. Oradan dön, kime sorsan gösterir. Bilecik. Bilecik neredeydi ya? Bilecik, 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 Bilecik. Neredeydi Bilecik? Ben Bilecik bilemiyorum ki ya. Vallahi ben bir şey bulamadım hocam. Bir de çevre motorlara sor. Bir de onlara sor, belki bilen vardır. Google gönderdi de selamımı söyle. Yeni glass. Nasıl? <laughs> Elbisesiz kadın bu ne ya? Böyle şöyle. Oğlum olur mu şöyle? Lan çakal. Bunu geç. <clears throat> I Q test. Oğlum I Q öyle mi yazılır? Teste küfretmişsin ya. Test böyle olmaz bu. I Q böyle yazılmaz. Öğle arası. Bir buçuk gibi gel. Tatil yapmayalım mı? Dinlenmeyelim mi? Bir buçuk gibi. Gerizekalı ya. Seni bulurum. Bir buçuk gibi gel. Bak. Bu ne kadar soru sormuşsun ya. Motor sıcak kardeşim. Motor ısındı. Siz ne yapıyorsunuz? Bu kadar soruyla gelinir mi ya? Bu ne kadar sekme ya. Hayret bir şeysin. Yarın dokuz buçuk gibi gel. Bunların cevabını al sen.
Nasıl ya? Onlar şimdi lazım bana.
Kardeşim ben nasıl yetiştireyim bu kadar şey ya? Hayret bir şey. Şuna sor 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 sor. Sen gidiyorsun. Yarın dokuz buçuk gibi geliyorsun.
Allah Allah.
Hadi söylenme. Daha söyle. Ne soruyor o daha ya? Ne? Beğenmiyorsan başka arama motorlarına git. Translate mi bu? Ne bu? Çeviri mi? Aşk bu kızıl ötesi, yaralı müzesi, hareket edemem. Sen bunun Türkçesini anladın mı ki İngilizcesini istiyorsun? Don't look so blue, try to be optimistic. Şey diyor işte. Çok karamsar olma, Allah bir kapıyı kapatır, diğerini açar. Yarimi ellere gelin etmişler. Yaz. They had half my bright hands. Aynen böyle yaz. Okul mu? E, ha, e okul. Tamam, gir bakalım. Al. Hadi başarılar. Sinem Kobal. Ne? Nah, nahlı, nahsız, el hareketi. Ne oğlum? Sinem Kobal ne? Onu söylesene sen bana.
Abi şunları bir...
Kardeşim beş oldu.
Ya abi.
Vallahi ha, gideceğiz kardeşim.
Hadi hallediver ya.
Beş mesai bugün cuma beş oldu. Sen şimdi cumartesi pazar giriyor ya, ben hafta sonunda şeye gideceğim. Yandex'i Bing'i alıp çoluğu çocuğu alıp pikniğe götüreceğiz. Sen pazartesi sekiz buçuk gibi tıkla. Sekiz buçuk gibi tıkla. Ben buradayım. Ya şu çerezleri buradan bir alın bakalım ya. Çerezleri bir alın bakalım. Gelmişini, geçmişini. Şu geçmişi bir silin ya. Şurayı bir temizleyin ya.